Ana. Bak konuşmadan detayları göstereceğim. Bak sedir ağaçlarını görüyor musunuz? Yiğido dayım, cansın dayım. Bak sedir ağacını görüyor musunuz arkadaşlar? Yumuşak deri. Tek hareket camlar. Arka kapı işleri gözü kaplamalı. Deri koltuk. Derinin yanında alkantra koltuk. Gavur zamanında yapmış ya. Şuradan bagaja ulaşım. Bardaklıkları. Şuradan bastığın zaman gizli gözü. Arabanın her şeyi iyi ya. Bu araba var ya. Şuradan şöyle toplarsın. Şuradan şöyle elini sokup açarsın. Bak adam açman için el koyma yeri bile koymuş buraya. <clears throat> Arka havalandırmaları kırık. Arkada değerli dostlar bak şuradan şöyle geldiğin zaman on iki voltluk şurada bir güç girişi var. Arkadan da ön tarafına baktığın zaman mal bu dayı. Şimdi